Muharrem Ustam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, RD5'ler, RD8'ler, modifiyeli bisikletlerle ilgili video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün 3 tane bisikleti yan yana koyduk. Bunların üçünü de ayrı ayrı sizlere özellikleri açısından belirteceğiz.
Kesinlikle.
En çok sorulan modeller rd5, rd8, La Rosa ve La Rosa Ultra'lar. Şimdi bugün La Rosa Ultra ile başlasak sırayla gidelim.
Getirdik.
Sonra en son modifiyeleri anlatalım beraber.
Bak gidelim. Olur.
Şimdi La Rosa Ultra üzerinde neler var fabrika çıkışı, bunlardan bahsedersek sevinirim.
İyi yönlerinden bahsedeyim. Hidrolik frenle beraber geliyor arkadaşlar. Orta segment bir hidrolik fren.
Nedir markası Muharrem Ustam?
Exot marka bir hidrolik fren var üzerinde.
Evet.
Orta segment. Ya aldıktan sonra Shimano balatalarla değiştirirseniz pek problem yaşamazsınız arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Ve üzerinde geniş, yani diğerlerine göre çok daha güzel lastikler var. 20 x 4.5'lik bir lastikler var. Yol tutuşu güzel denilebilecek bir seviyede. Çok üst segmentlerde değil tutuş ama yani diğer lastiklere göre, eski seviyelerine göre çok daha güzel. Şimdi bunlarda bakarsanız şu ufak dişlilerin üzerinde gidiyorsunuz. Ama bunda yol tutuşu çok daha iyi. Tam bir Innova değil ama daha güzel bir lastik diye düşünebilirsiniz orijinaline göre, eskisine göre. Ondan sonra beğenmediğim birkaç noktasından bahsedeyim. Çamurlukları.
Evet, çamurluklarını Muharrem Ustam maalesef çok kısa.
Bunlar aynen.
Nedir, nasıl bir sorun açar bu müşteri açısından?
Bunlar arka taraftan bildiğiniz ensenize doğru sizi yıkıyor. Bildiğiniz çamur banyosu yapıyorsunuz. Güzelleşme derdine son. <laughs> Direkt güzelleşiyorsunuz arkadaşlar. Buradan ön taraftan atıyor, arka taraftan atıyor. Bunlara nasıl bir çözümler bulduk? Mümkün miktar bulabildiğimiz kadar bunlara uzun çamurluklar takıyoruz. Stok sıkıntısı yaşıyoruz ama çoğunda yetişiyoruz müşterilerimize.
Aydınlatma sistemi, menzili nedir Muharrem Ustam?
Tabii aydınlatma sistemi şöyle göstereyim ben size. Açıldı mı?
Yakından bakalım. Evet, tabii ki gündüz çektiğimiz için şöyle farklı açılardan da çekeyim.
Ya aslında lambası güzel gözüküyor ama çok yetersiz bir lambası var bence. Şöyle kapatayım.
Şöyle biraz uzaktan çekeyim. Daha iyi bir selektör yapabilirsen daha iyi olur.
Selektör yapamayız da.
Yaparsın sen ya. <laughs> Evet, çok göz almıyor, onu söyleyebilirim.
Aynen.
Ama çok da aydınlatmıyor diyebiliriz Muharrem Ustam.
Açıkçası bence ben çok sevmiyorum. Hani görsel olarak dışarıdan güzel gözüküyor ama çok işlevsel bir şey değil. Kornası da aynı şekilde. Bunun aşağı yukarı menzili 40-50 kilometre civarında bir menzili var. Onun da sebebi şu aslında, bataryası çok büyük olduğundan ziyade motoru güçsüz. 250 wattlık motoru var. Bunun da tabii haliyle tüketimi düşük oluyor. Şimdi bu tüketim düşük olunca siz de pedal desteği mecburen bayağı vermek zorunda kalıyorsunuz.
Bu da menzilinizi ciddi oranda arttırıyor.
Evet Muharrem Ustam, menzili arttırıyor ama güç yokuşları nasıl çıkıyor peki?
Bu aslında evet, güç yok. Çok zayıf diyebiliriz.
Çok mu zayıf? Peki bunun testini birazdan yapalım mı?
Aynen, biraz sonra bunun testini yaparım. Yapalım. Hepsini 36 volt 250 watt, 48 volt 250 watt.
Şu an bir test yapabilir miyiz? Yokuşumuzu göstereyim ben size arkadaşlar.
Tabii.
Burası eğimli.
Kameradan çok dik gözükmüyor ama idare eder bir seviyede diye düşünebilirsiniz.
Çok. Evet, Muharrem Ustamız şu an 120 kiloyla bir yokuş testi yapacak.
Bir deneyelim.
Laras Ultra.
Pedala çok yük vermeyeceğim. Motorun kendi gücünü göstermek için.
Peki. Ustam, şimdi Laras Ultra yani RD8'i arkadaşlar şöyle bisiklete göstereyim size geniş açıdan. Şimdi küçük bir yokuş testi yapacağız.
Evet.
Bu sıfır bir...
250 wattlık bir makine arkadaşlar. Birinci vitesteyim. Pedala çok yüklenmeyeceğim ki motor desteğini görebilelim diye.
Evet, bu sıfır bir bisiklet bu arada.
Diğerleri de aynı şekilde. Aynen. Diğer bisikletlerle de aynı şekilde güç vereceğim. Yani çok çok az bir güç vereceğim. Parmak gazı olmadığından öyle yapıyoruz. Haberiniz olsun.
Şöyle Muharrem Ustam, ben sana startı vereyim. Sen o şekilde başla. Daha iyi olur. Evet, bir görelim.
Tamamdır.
Kalkışını yapalım artık. Yokuşu nasıl çıkıyor bir...
Evet, şimdi motor devreye girdi.
Evet. 250 wattın arkadaşlar gerçekten güçsüz olduğunu burada çok net görüyoruz.
Pedal desteği vermiyorum şu an neredeyse.
Evet. Çok dik bir rampa da değil ama zorluyor. Muharrem Ustam 120 kilodur. Bakın pedal desteğiyle çıkıyor. Çok hantal bir şekilde. Evet, geri dönüşü yaptı. Yaptı. Muharrem Usta'ya şimdi soralım. Muharrem Ustam çok hantal çıktı, gördük.
Hantal çıkıyor. Yani şöyle diyeyim, bu hafif bir yokuş. Hafif yokuşlarda hani çok problem yaşatmaz birinci viteste giderseniz ama
Burası çok dik bir rampa da değil ama çıktı.
aynen çok hafif bir rampa. Yani burada bir problem yaşamazsınız ama bunun daha dikleri var diğer sokaklarda vesaire. Burada gerçekten zorlar.
Kesinlikle.
Gerçekten zorlar.
Şimdi diğer modelimize geçelim tanıtıma.
Olur, olur, olur. Geçiyorum.
Burada da Laras Ultra'nın 250 watt arkadaşlar güçsüz bir motor olduğunu bu şekilde sizlere göstermiş olalım. Evet, diğer modellerimize geçiyoruz. Evet, sıra geldi rd5. Evet, bu BİM'lerde satılan RD5'ler arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Tabii ki bayilerine de aynı bisiklet satılıyor. Evet, RD5'in özelliklerini kısaca anlatalım.
Tabii.
Bu video konusuna geleceğiz asıl neden böyle bir video çektiğimizi. Hem tanıtım inceleme altında bisikletlerimizi size gösteriyoruz arkadaşlar. Ama bakın sağ tarafta modifiyeli bir cihaz var. İşte 250 wattların güçleriyle 500 watt, 1000 watt, 1250 wattların güçlerini, 750 wattların güçlerini göstereceğiz. Evet, RD5'te sendeyiz Muharrem Ustam.
Şöyle, bunda 20 çarpı 4 sıfırlık bir lastik var. Onda 4.5'lik bir lastik vardı. Şöyle yan yana gösterirsen zaten ona göre bayağı dar bir lastik.
Evet.
Düşünü görebilirsiniz.
Evet, sağ tarafta RD5'te arkadaşlar 4.0 gördüğünüz gibi. Burada geldiğimizde 4.5 yazıyor. Kalın etli, yani Uprider serilerindeki lastikler kullanılıyor burada.
Yani aşağı yukarı 2-3 santimlik bir genişlik farkı var. Bunda üzerinde kum lastiğiyle birlikte geliyor arkadaşlar. Bunlar
Muharrem Ustam, neden tutulmuyor bu lastikler? Biraz ona da vurgu yapalım.
yani şöyle düşünün. Şu kadarlık bir alanın bastığını düşünün. Bakın 1, 2, 3, 4 en fazla 4 tane diş yere basıyor aynı zamanda.
Tane tane gösterelim daha iyi. Elinle o şekilde çok net anlamı.
Şimdi yani şu şekil, şurası yere bastığını düşünün arkadaşlar. Şimdi 3-4 tane diş aynı anda basar en fazla. Yani aynen, çünkü yere bastığımızda hani şu kısım içeri çöküyor.
Anladım. Bir yuvarlak içine aldığımızda
Bakın ya 2 tane yere basıyor ya 4 tane yere basıyor. Yani maksimum 4 tane diş yere basar. Ama aynen.
bu şekilde bu lastikleri önermiyoruz. Doğru mu?
Ama şimdi atıyorum şuna göstereyim ben size. Aynı alan içinde zeminin tamamı yere basıyor bunlarda. Ve yağmur olukları olduğu için bundan da giren yoldaki sıvıyı dışarıya çok rahat bir şekilde atabiliyor. Bu da yol tutuşunu çok ciddi anlamda arttırıyor. Bunun da yol tutuşu o yüzden çok kötü. Şimdi şöyle anlatayım size. Üzerinde 36 volt 10.4 amperlik bir batarya var. Arka tarafta 250 wattlık bir motorumuz var. 36 voltluk yine. Yani mekanik frenlerle beraber geliyor. Mekanik frenleri direkt değiştirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tutmaz, Allah korusun bir sakatlık çıkabilir.
Hidrolik frene mi geçmeleri gerekiyor Muharrem Ustam?
Kesinlikle. Direkt bunda hani mesela Shimano'nun balatalarını önermiştim. O zaman taktığınızda gayet güzel bir tutuşa sahip olabiliyor ama bunda balatayla kurtaramazsınız. Hidrolik frene kesinlikle geçmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Menzili ne bunun ortalama?
Bunun ortalama menzili 20 kilometre civarında diye gerçekçi bir menzil söyleyebilirim. Bunu 45-50 kilometre giden adam da var ama <laughs> yani o elektrikli bisiklet sürmüyor, yani bisiklet sürüyor diyebiliriz. Bunda da çamur atma sorunu var arkadaşlar. Ama bu sorun diğerine nazaran çok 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 düşük bir vaziyette. Şimdi şöyle düşünün. La Rosa ve La Rosa Ultra'da çamurluk burada kesiliyor. Bunda daha aşağıda.
Gösterelim bizzat. Bakın arkadaşlar, aradaki farka bakın. Şöyle daha iyi göreceksiniz. Hemen bunda da yana gelelim.
Bakın şurada bitiyor. Aşağı yukarı 20 santimlik bir fark var. Şimdi bunun altına ufak bir çıkıntı daha yapılırsa bir sorun çözülebilir ama onu da yapması çok zor bir durum. Bunun ön taraftan da yine çamur sıçratması çok zor. Gelirse arka taraftan çok az bir şey gelir. Haberiniz olsun.
Evet, Muharrem Ustam, RD5'in şimdi test sürüşü. Bunda da aynı Laros Ultra'da olduğu gibi bir yokuş testi yapacağız.
Evet.
Ne kadar soft bir kalkışla gittiğini burada göstereceğiz size. En üst kademede arkadaşlar. Evet, start verebiliriz Muharrem Ustam.
36 voltla 48 voltun farkını ve modifiyelinin farkını görelim.
Evet, burada da 36 ve 48'in farkını görelim.
Bunda hiç yok acı.
Evet, bakın çok zorlanıyor. Çok dik bir yokuş değil burası arkadaşlar.
Motorun sesi değişti.
Evet, dik bir yokuş olmamasına rağmen zorlanıyor. İşte sizlere aslında burada motor kitleriyle ilgili, güçlendirme, performansla ilgili bunları anlatmaya çalışıyoruz. Dönüşü yapıyor Muharrem Ustam. Evet, dönüşü
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yolun sonuna kadar kendi desteğiyle gidemez.
gidemez.
Ya yok abi gidemez. O yolun sonuna kadar gider ama kendi desteğiyle ucu ucuna böyle 3 ile 5 ile çıkar. Bununla onunla da çıkamıyor. Ama şöyle hani pedal desteği verirseniz bu sizin gücünüzde, o ayrı bir mevzu. Ama ben kendi gücünden bahsediyorum. Çünkü bir diğerinde de modifiyeli olanda da pedal desteği hiç kullanmayacağım. Onu da o şekilde görelim.
Şimdi Muharrem Ustam, diğer bisikletimizin tanıtımına geçelim. Modifiyeli bir cihazın bu yokuşu nasıl çıktığını arkadaşlara gösterelim.
Olur.
Şimdi evet Muharrem Ustam, modifiyeli bir cihaz bu.
Evet.
Benim kullandığım bir cihaz bu arada arkadaşlar.
Evet.
RD5'i bakın, RD5'i modifiyeli hale çevirdik.
Çok büyük bir modifiye yok aslında. Yumuşak bir modifiye yaptık diye düşünebilirsiniz bu. Arka tarafta 750, ön tarafta 500 wattlık bir motor var. Biliyorsunuz ki bunun arka tarafa 1500, ön tarafa 1000 watt şeklinde ya da 3000'ler, 5000'ler havada uçuşuyor. Bu soft bir modifiye diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Buna neler yaptık şöyle gösterelim. Bunun ön tarafa RSX frenler taktık. Hidrolik sensörlü frenlerimizi taktık. Diğer La Rosa Ultra'dan daha üst segmentte bir frenler. Çift parmak gazımız var arkadaşlar. Bu da aynen şöyle sağlı sollu parmak gazlarımız var.
Onu da gösterelim Muharrem Ustam. Neden çift parmak gazı, neden tek parmak gazı yapmadığımızı da bir açıklarsan seviniriz Muharrem Usta.
Tabii ya şimdi tek parmak gazı yapabiliyoruz. Bunda yani bir sıkıntımız yok zaten. Yapamadığımız bir şey çok çok şükür. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. Yağışlı havalarda olabiliyoruz. Virajdayken ıslak bir zemine gelebiliyoruz. Hani anlık tepki veremeyebiliyoruz. Bunu minimize etmek için atıyorum kalkışta veya işte çift patinaj çekmesin diye çift teker olunca patinaj çekebiliyor. Kullanımı daha kendimize göre yapmak istedik. Virajdayken örnek vereyim, ön teker güç verirseniz kayabilir. Hani bunların önüne geçmek için daha kontrollü bir sürüş gerçekleştirmek istedik.
Menzili de etkiliyor bu durum Muharrem Ustam.
Tabii ki yani çünkü istediğiniz zaman tek motor, istediğiniz zaman çift motor olarak kullanabiliyorsunuz. Diğerinde yani örnek vereyim, ıslak bir zemine girdiniz, duruyorsunuz, ekranı kapatıyorsunuz, sonra tekrar devam ediyorsunuz şeklinde. İsteğinize göre yapmak bence daha mantıklı geliyor.
Peki modifiyenin üzerinde neler var RD5'in üzerinde neler taktık? Hızlıca onları söyleyip bir test sürüşü yapalım.
Tabii yani lastiklerimizi değiştirdik. Innova lastikler taktık. Az önce bahsettiğim yol lastiklerinden taktık.
Evet.
Ön tarafa lamba korna seti taktık. Ön tarafta 500 wattlık bir motor kitimiz var.
Işığı alabilir miyiz bu arada?
Harika. Bu geceleri çok güzel aydınlatıyor, akşamları özellikle.
Aynen. Gayet yeterli oluyor bence. Arka tarafa 750 wattlık elimizde olan bir motor vardı. Onu taktık. Bunun yerine 1000 watt takıyoruz genelde biz müşterilerimize.
1000 watt, 1500 watt gibi, 500 watt gibi motor kitlerimiz var.
Aynen.
Ön tarafta ne var demiştik Muharrem Ustam?
500 wattlık dişli sistemli alüminyum jantlı direct drive değil de daha çok planet dişli kullanıyoruz biz. Çünkü daha verimli oluyor.
Neden dişli, planet dişli motor kullanılıyor Muharrem Ustam? Bunu da soralım.
Evet, bu daha verimli oluyor arkadaşlar. Şöyle düşünün.
Tork anlamında mı?
Tüketimi daha az, torku daha fazla. Son hızı çok yukarılarda değil, 40 kilometre, 50 kilometre civarında hızlara ulaşabiliyoruz. Ama torku gayet yeterli olduğu için bizim de zaten ihtiyacımız 70, 80, 100 kilometre yapan makineler değil de daha çok yokuş için. O yüzden böyle bir şey kullanıyoruz.
Peki ne kadarlık bir batarya, ne kadarlık bir menzil yapıyor?
Alüminyum jant olması zaten sağlamlı. Tabii şöyle söyleyeyim. Burada kullanıcının ağırlığına göre, kullandığı yere göre değişir. Ama örnek vereyim, bu bisiklette 52 volt 30 amperlik bir batarya var. Aşağı yukarı 100 kilometreye yakın bir menzili var. Kullanıma göre yukarıya da çıkıyor, aşağıda inebiliyor.
Peki küçük bir şovla başlayıp sonra yokuş testine geçebilir miyiz Muharrem Ustam?
Nasıl bir şey yapayım? Yeter mi?
Bu yeterli. Peki Muharrem Ustam seni alalım yine yokuşumuza. Şöyle gösterelim.
Burada arkadaşlar siz de kendiniz de göreceksiniz. Pedala hiç dokunmayacağım. Bakalım ne yapıyor.
Muharrem Ustam çift parmak gazıyla mı kalkış yapacaksın?
Evet.
Tamam. Arkadaş 1250 wattlık bir motor gücünün kalkışını size göstereceğiz. Evet, biraz önceki videolarda da
Arkadaşlar 125 kiloyum. Bunu göz önünde bulundurun.
ben 120 dedim. 5 kilo seni düşük göstermiştim ama sen kaşındın. 130 kilo arkadaşlar.
150.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi bir yokuş testini yapalım.
Yapıştırayım. 1, 2, 3.
2, 3. Evet bakın. Şu nasıl çıktığını 1250 wattlık motor gücüyle sizlere göstermiş olalım arkadaşlar. Evet. Hemen görüşlerini alalım Muharrem Usta.
Ay gözlerim yaşardı ya. Abi şöyle, az önce yokuşun sonuna kadar gelemeyen bisikletler. Bunda 32'ye kadar çıktım. Sonra araba geliyordu, yavaşladım.
Hı hı.
Yani biraz daha yolumuz olsaydı 40-45 gidecekti yokuşta.
Peki yani güçlendirmeyi burada arkadaşlara önereceğiz. Birazdan tekrar bu detayları verelim seninle birlikte.
Kesinlikle.
Yani yokuşu çok rahat bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bunu size böyle küçük videolarla gösteriyoruz.
Kesinlikle.
Daha performanslı videolarımız gelecek. Bilginiz olsun. Görsel olarak da dik yokuşları modifiyeli bisikletlerle nasıl çıkıldığını da gösteriyor olacağız. Evet Muharrem Ustam, modifiyeli, modifiyesiz fabrika verileriyle Larosa Ultra modeli. Aynı şekilde yine fabrika arkadaşlar, hiçbir modifiye işlemi uygulanmamış rd5 modeli. Evet, şase olarak çok güzel. Bakın üçünün de şasesi aynı aslında. Ama maalesef motor gücü çok önemli.
Çok düşük arkadaşlar. Yani bunlar Konya gibi dümdüz yerlerde olabilir. Ama Genel olarak Türkiye'nin her tarafı engebeli. Biz Hollanda'da yaşamıyoruz. Yani bunun da bilincinde olalım. 250 wattlar yetmiyor. Bariz yetmiyor. Yani artık sakatlananlar olabiliyor.
Yani aslında ülkemiz en azından 750-500 watt.
Minimum 750, minimum 500, 750, bunun altına düşmemesi gerekiyor arkadaşlar.
Peki Muharrem Ustam, böyle küçük bir bilgi vermek istedim. Ama senle mekanik frenle hidrolik fren test videosu yapalım.
Kesinlikle.
Sürüşte duruş mesafesi nasıl, ne kadar fark atıyor mekanik frenle hidrolik fren. Bunu da bir gün gösterelim. Bir sonraki videolarımızda gelecek arkadaşlar bu video. Muhakkak bizleri takip edin. Sorularınız varsa da telefon numarasını sizlerle paylaşıyorum. Oradan da iletişim kurabilirsiniz. Bu arada bir mesajımızı da verelim. Yakın zamanda modifiye etmek için motor kitlerimiz geliyor.
Arkadaşlar şu an mallarımız gümrükte. Yakında teslimatlara başlıyoruz. Sıra yaptık şu an, aşağı yukarı bir 30 kişi falan sıra da var. Eklemek isterseniz geç kalmayın. Sonra bu sene yaşadığımız gibi elimizde kalmadı demeyelim size. Erkenden isminizi yazdırmanızı tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, Muharrem Usta çok güzel bir mesaj verdi burada. Motor kitleri için isimlerinizi yazdırın. Geçen yaz döneminde birçok kişi yazdırdı. Yüzlerce yaptık, kalmadı dedik sona kalan arkadaşlar için. Ya da sırada var dediğimiz arkadaşlarımız oldu.
Evet.
O yüzden gecikmeler yaşadık. Bu sene de daha yüklü miktarda kitlerimiz yurt dışından çekildi. Sizlere montaj için bekliyor olacak. Yaklaşık bir ay içinde tahmini bir süreç olarak görüyoruz. Elimize ulaşacağını düşünüyoruz. Ulaşır ulaşmaz videosunu paylaşacağız. Muhakkak isminizi şimdiden yazdırın dostlarım. Geç kalmayın, sıraya girin. Ama çok hızlı montajlarımız olacak bilginize. Peki, teşekkür ederiz Muharrem Ustam.
Teşekkür ederim.
Güzel bir içerik oldu. En azından bilgi dolu oldu. Evet, bizleri takip ederseniz, yorum yapar, beğeni yaparsanız da çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar bu soğukta bisiklet sürüyoruz, artık bir beğene basın ya.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın dostlarım.
Görüşmek üzere.